Arkadaşlar şu anda Squid Game'in içinde hapsolmuş durumdayız ve buraya kendi tünelimizi kurduk ve buradaki tünelin içine arkadaşlar kendi fabrikamızı kuracağız ve buradan kaçacağız ulan. Buradan kaçmak için 15 milyona ihtiyacımız var ve 15 milyon toplayıp kaçacağız. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi kendi silahlarımızı üreteceğiz. Bakın burada çeliklerimiz var ve bu çelikleri silaha çevirip çok güzel bir şekilde satacağız arkadaşlar ve paramızı kazanacağız. Para kazanınca da buradan kaçmış olacağız. Tüm oyunları durduracağız. O frontman'in içinden geçeceğiz. Bittin lan sen frontman. Vallahi bittin sen. Şöyle hemen arkadaşlar güzel güzel silahlarımız falan da boyayalım. Abi çok güzel oldu. Şu anda ilk silahımızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir silahımız var. O ne lan? Orada birisi mi var? Bir dakika şöyle koşmayı alacağım. Lan Adem! Lan!
Ay yakalan. Aa, ne var?
Hey sakin ol. Bak bende silah var. Buradaki amacın ne? Ne için buradasın? Frontman'e mi çalışıyorsun?
Hayır.
Söyle. Söyle. Ne için buradasın o zaman?
Söyleyemem, gizli.
Neyi gizli lan? Söyle.
Söylersen öldürürler.
Kim seni öldürür?
Sen.
İşte söylemezsen de öleceksin.
Lan sana çalışıyorum ya salak.
Bana mı çalışıyorsun?
Evet.
Benim niye haberim yok? Gel lan o zaman fabrikama. Gel.
Allah Allah.
Gel buraya buraya buraya. Bak buraya sıkarım topunu buraya. Gel bakayım nasıl çalışıyor. Abi çalışıyorum diyor. Haberim yok çalıştığından. Al bakayım şunları. Al şu metalleri. Al al al.
Alamıyorum, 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 alamıyorum.
Aldın mı? Gel ben alırım. Gel. Gel koydum buraya. Yap bakalım nasıl yapıyor. Aha lan harbi çalışansın.
Heh.
Çalış. Aslanım benim. Sen nesin be? Vallahi az kalsın öldürecektim ben seni. İyi yırttın ha façayı. Vallahi iyi yırttın. Al lan al lan. Bana güzel güzel çalışacaksın ama sana artık maaş da vereceğim.
Oğlum.
Senin maaşın aylık 100.000 dolar. Nasıl, güzel mi?
İyi.
Abi 100.000 dolara iyi dedi arkadaşlar. Bu arada söylemeyeceğim öyle bir şey. Vermeyeceğim tabii ki de o kadar parayı. Neyse. Kandırıyoruz yani, öyle düşünün, boş verin. Hop şöyle silahları ablacım al. Sen benim devamlı müşterime benziyorsun aslan ablam. Bir dakika şöyle stok yenileyici alalım arkadaşlar. Böylece Adem de çalıştığı için böyle otomatiğe bağlamış olacağız. Çok güzel olacak. Şöyle abim sana satayım bir tane. Ablam alır mısın? Oo Squid Game Guardian abim. Alın abim. Aha vallahi sattık. Şöyle stok yenileyici alıyorum. Lan lan bu stok yenileyici değilmiş.
La bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al.
He.
Burada, burada.
Alacağım alacağım. Bekle.
İlk bunu bir al, bunu bir al.
Bekle.
La bunu al.
<laughs> Param yok ki. Ha varmış.
La bunu al, bunu.
Tamam tamam aldım. Sakin ol.
Bunda.
Hop ben bayağı vallahi stok yeniliyorum arkadaşlar. Tamam çok iyi. Yalnız Adem ya sana artık ihtiyacım kalmazsa seni öldürmek zorunda kalacağım. Yapacak bir şey yok.
Niye?
Çünkü sana artık ihtiyacım kalmıyor.
Öldürürsün. Ama ben seni öldürmeden önce öldürsen iyi edersin.
Evet işte. Oo ne diyorsun lan? Nasıl konuşuyorsun oğlum sen benimle? İnsan patronuyla böyle konuşur mu? Şu silahları alın. Aa 46 param var. <laughs> Adem, Adem. Vallahi stok yenileyici de aldım.
Al abi. Öldüreceğim seni mi?
Hayır öldürmeyeceğim seni.
Aa, aferin.
Sen benim devamlı çalışanımsın. Bak senin gibi bir çalışan hiçbir yerde bulamam ben. Ya tabi. Ya bu kadar yavaş mı gidiyor?
Aa Furkan.
Harbi Furkan. Furkan. Oğlum bu aşırı yavaş. 5 saatte yürüyor buradan ya. Lanet olsun, yazıklar olsun. Oy hamburger var. Bu ne lan? Oy oyuncu 456 var. Bu oyunlar daha önce oynadım diyor. Biz at değiliz. Biz insanız diyordu bir de. Hadi bir çekil ya.
Heh tamam, benim işim kalmadı daha.
Çekil. Seninle artık işim yok.
Bir daha işim kalmadı.
Çık git lan dükkandan.
Bu ne oğlum?
Çık git. Git lan. Git.
Gitmiyorum lan, çalışacağım burada.
Bu ne oğlum, bu nasıl bir çalışan?
Lan tavşan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ya yazıklar olsun bize ya. Vallahi tavşan çalıştırıyoruz. Neyse olsun. Tavşanlar sonuçta bizim değerli hayvanlarımız. Oo, bu ne lan? Aa, kod varmış. Şöyle Joinet diye bir kod varmış. Bakalım. Oha, gruba katılmamız lazımmış başta. Ne kadar zekiler lan. Hadi hadi hadi, uyuma. Uyuma şaplığa korum. Tavayla vallahi kafana vurma. Hop, buraya menajer de koyduk arkadaşlar. Tamam, artık burası otomatik olarak çalışacak. Şimdi işleri hızlandırmak için arkadaşlar artık yavaştan bir Thanos'u işe almak istiyorum. Bu Thanos bize o kadar fazla para kazandıracak ki göreceksiniz. Bakın iyi izleyin arkadaşlar şimdi. Hayvan gibi para kazandıracak bize. Çalış. Bakalım kaç para getirecek. Oy, 34 para. Çok iyi. Abi şuna bakar mısınız? Paramız artık hayvan gibi artıyor. Çok hızlı artıyor. Şimdi bu silahları satmamız lazım. Ve bunları sattıktan sonra da yeni yere geçebileceğiz. Şu anda geçemiyoruz ama. Hadi. Haydi. Oğlum bu Adem gitsin, gidip kendi fabrikasını falan açmasın arkadaşlar. Vallahi çok sıkıntı yaşarız ha. Rakip olamayız. Rakibe hayır. Şöyle bir Game Pass'lere bakalım neler varmış. Oy, daha hızlı stok yenileyiciler var. Tamam, çok iyi, bunu alalım. Direkt silahların satılması var. Yok, bunu almayalım arkadaşlar. Kendimiz satalım, daha güzel olur. Başka iki kat para var. Bunu alalım bu arada. İki kat para önemli gerçekten. Bunu kesinlikle alıyoruz. Ve tamam, çok güzel. Alacağımızı aldık vallahi, süper oldu. Şimdi bu silahları da biz bir satalım hemen hızlıca. Al abim. Aha işte bu. Artık yeni yere geçiyoruz. Vallahi yeni yere geçiyoruz. Aha vallahi geçtik. Hadi buraya bir şeyler alacağım. Oy, ray aldım. Oo, oğlum direkt doldurdum lan burayı. Oha, iki kat daha hızlı çalışanlar varmış. Tamam, bunu da alalım. Vallahi bir sürü Game Pass aldık arkadaşlar. Buna değer ama. Bu ne? Vay, bunlar da çok güzel üretimler yapıyor. Ahmet geldi. Ahmet üretim yapıyor burada. Vay vay vay. Squid Game bebeği üretiyor. Bu da kurabiye üretiyor. Aslanlarım benim. Siz nesiniz be? Da bunlar niye çalışmıyor? Nereden metal almaları lazım ki? Şuradan mı metal alacaklar? He, aha almaya başladı. Aa vallahi çalışıyor. Oy, oo nasıl çalışıyor? Vay vay vay, çalış aslanım benim. Çalışın. Helal olsun. Oy, yeni silahlar yapıyorlar. Vallahi ne kadar güzel silahlar yapıyorlar. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten aşırı iyiyiz şu anda. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bu Adem falan vallahi kendi yerini yapmasın. Bir dakika, şurayı bir araştıralım. Bu ne? Kapı var burada. Garip. Frontman var. Oo, frontman abim merhaba. Bu kim? Aa, burası kapalı. Oğlum bura açık lan. Bir dakika, bura kimin yeri? Adem. Ulan biliyordum. Biliyordum.
Naber naber?
Biliyordum böyle bir şey yaptığını. Ulan sen nasıl bir insansın?
Ya ben çalışıyorum ya öyle.
Öl. Silahlarını çalacağım. Çalamıyorum. Ne yaptın lan? Aa, ne yaptın?
Çalamazsın lan.
Hayır.
Hay. Ben böyle olurum ve giderim satarım.
Ben de çalışabilir miyim?
Git lan buradan. Git lan buradan.
Uyan lan, uyan.
Git buradan. Git buradan.
Lan boynuz kulağı mı geçti Adem?
Buradan. Defol git, defol git, defol git, defol.
Yakında görüşeceğiz.
Git buradan.
Puh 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 lan.
Çık. Tükürüyor bir de. Tükürüyor, tükürüyor, sana tüküreyim. Tükürüyor, sana tüküreyim. Defol git.
Ben ne yapacağım biliyorum arkadaşlar. Bir de sakin sakin cevaplar veriyor. Ulan ben seni kudurtmasını bilirim lan. Bekle lan sen Adem. Bir dakika, şuradan bir silahlarımızı alalım arkadaşlar.
Şuradan da silahlarımızı alalım. Dur şu anda alamıyoruz. Al abim. Al abilerim. Satayım size silah. Silah. Vallahi sattım. Bir dakika şu silahları da alacağım. Alın abilerim. Vallahi bunu da sattım. Çok güzel. Yalnız otomatik satmayı da almamız lazım gerçekten. Bu da işimize yarayacak. Bu oyuna gerçekten bayağı Robux harcadık ama güzel oyun yapmışlar arkadaşlar. Adamlar hak ediyor gerçekten. Tamam, artık otomatik olarak satılıyor. Ne kadar güzel. Artık hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Vallahi aşırı iyi. Evet, 170 silah satmışız bunca zaman. Helal olsun bize. Şimdi burayı alıyorum arkadaşlar. Aha vallahi yeni yeri açtık bile. Of, hemen tamamlayabilir miyiz? Bir deneyelim bakalım. Ve vallahi tamamlayacağız galiba. Oha lan, burada da bir yer varmış. Ayda paramız bitti vallahi. Abi şu anda tamamlayamıyoruz resmen. Bir dakika, şimdi Dakshi yapıcı koyacağım buraya. Aha bu şu anda çok güzel Dakshiler üretecek. Ve buraya da davetiye kartı yapıcı koyacağım. Evet, davetiye kartı yapıcı. Çok güzel. Daha devam edebiliyoruz mu? Abi ben daha fazla devam edeceğim. Oy oğlum, burada tüneli genişletiyoruz resmen. Yuh, aşırı iyi. Şuna bakın. Resmen bir tünel kazmışız arkadaşlar Squid Game'in içine. Ve o tünele harika bir fabrika yaptık ya, silah fabrikası. Valla baya güzel ilerliyoruz da bir dakika. Şuradan ben de stokları yenileyeceğim. Hop şöyle stoklar yenilensin bakalım. Güzel güzel. Ehe. Abi bu silahlar kaça satılıyor ki acaba? Vallahi şuna bakın. Uzi yapıyoruz. Yuh. Vallahi resmen Uzi yaptık. Kaça satıldı? Oğlum 1000'e satılıyor bir silah. Bu bir silah sadece 1000'e satılıyor. Yuh. Biz parayı bulduk vallahi. Biz var ya hayvan gibi parayı bulacağız hem de arkadaşlar. Hele şunu bir otomatik yapmaya başlayan var ya. Obo. Bacım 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 yani kısaca. Yalnız şuraları kapatan çok gürültü kirli oluyor. Baba Adem'e bak, 3 parası var arkadaşlar. 3 parası. Aha. Fenayı. La uyan lan. Uyumaya mı geldin lan buraya? Nasıl bir işçisin sen? Valla full ben çalışıyorum. Burada Adem olsaydı ne güzel çalışırdı işte. Gelmiyor arkadaşlar. Gelmedi. Gelmedi. Gerçi ben kovdum değil mi Adem'i? Ben kovdum galiba. Birazcık kaçınmış olabilirim. Birazcık. Biraz. Çok değil. Yalnız efsane para kasıyoruz şu anda. Hayvan gibi valla para alıyoruz ha. Çalış. Çalış lan. Bak sakın uyuma. Sen şu anda benim en değerli çalışanımsın. Senin sayende çok güzel paralar kazanıyoruz şu anda. Ve yeni işçi geliyor. Vallahi geldi arkadaşlar. İşte bu. İşte budur be. İşte bu be. İşte bu. Yeah! Bu arada Kadıköy Boğası'nın filmi çıkıyormuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Vallahi helal olsun. Adam film çıkartıyor. Abi 170 silah satmışız bunca zaman. Bizim şu anda para ihtiyacımız var. Artık ya hayvan gibi silah satmaya başladık zaten. Hop menajer aldım bir tane. Çok güzel. Yo menajer almamışız. Çalışan almışız. Ben sadece burada duracağım. Çok güzel boyayacağım sadece silahları. Ve çok güzel satmış olacağız. Oğlum çalış lan, uyan. Uyan. Abi bin bin para veriyor, aşırı iyi para veriyor. Adem'in 78 parası var. Enayi vallahi ya. Ha görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şurada yazıyor. Lan Adem. Lan bal badem. Şöyle çalışan aldık, çok güzel. Artık hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Buraya bir tane menajer almamız lazım yalnız. Çünkü bunlar uyuyabilir falan ve tüm üretim bir anda durabilir. Üretim durursa ne olur?
Ayva yeriz. Bu ne? Uy. Oha, direkt açma şeyi var. Açıyor mu lan? Vallahi açtım. Ne oluyor? Vay, bu da mermi yapıyor. Vay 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 vay. Bakayım kaç para verecek bir mermi yapımı. O kadar 50 bin para verdik. Bence iyi veriyordur. Oy. Bu da 1000 veriyor. Çok güzel. Uyan lan uyan. Vallahi aşırı iyi arkadaşlar şu anda. Şimdi üst kata mı gideceğiz? Ne yapacağız? Anlamadım. Oo, üst kat var da. Oha. Üste nereden gidiyoruz ki? Neyse bir burayı tamamlayalım da anlarız zaten şimdi. Aha vallahi aldım. Ne oldu? Bitti burası. Yeni yer mi açacağız? Nereden açacağız? Aklımda deli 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 sorular var. Aa, buradan açacağız. Oy, açtım. Oo. Vallahi üste geldik ha. Oha. Daha burası baya pahalılaşmaya başladı ha. Hayvan gibi pahalı burası. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir dakika, benim Adem'i ikna edip buraya getirmem lazım arkadaşlar gerçekten. Bir dakika bir gidelim yanına. Adem! <clears throat> Eski dostum merhabalar.
Vay.
Nasılsın?
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
İyiyim, defol git buradan.
Ademcim eski dostum. <laughs> Şey diyeceğim, İstersen bana katıl, bak gel be.
Ne diyeceksin?
Bak gel, çok para kazanırız seninle birlikte.
He?
Şuna bir bak. Bak sen açmadığın yerlerin tamamını açmış durumdayım. İzle bir izle, gel gel gel.
Oo.
Bak şuralara bak.
Oo.
Bunların hepsi bizim olabilir. Bak benim değil, bizim. Gel bak, burayı gördün mü? Burada tünel olduğunu bile bilmiyordun.
Ben başladım işe.
Lan işe mi başladın? O zaman gel üste çıkmamız lazım. Ne oluyor lan? Oğlum sen iki... Ne oluyor? Lan iki kişi...
Ben işe başladım bile oğlum.
Lan ne oluyor? Nasıl yaptın bunu? Gel lan buraya. Gel gel. Ya menajerin içine girmiş.
Tamam tamam.
Bak bak, burada görmüş olduğun gibi mermi falan üretiliyor. Gel üste.
Ya Ahmet'ten bana ne?
Gel gel gel. Bak burası bizim zengin olacağımız yer.
Oo.
Tamam mı? Şimdi bak ben stok koyacağım. Sen de çalışmaya başlayacaksın. Hatta dur.
Başla.
Stok yenileyiciyi koydum. Tamam, gelsin bakalım. Gel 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 gel. Nasıl? Bak çok iyi çalışmıyor muyuz seninle? Harika bir şekilde. Şimdi senin burada kazancın ne olacak biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi?
Ne? Hiçbir şey.
Hayır, hayır, hiçbir şey değil. 3 milyar dolar. Ya çok şaşırırsın. Gerçekten öyle ama. İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Ya tabi. Hatta 456 milyar won. Evet.
Daha ucuz.
Daha mı ucuz? Harbi mi?
He. He.
Neyse bir şey olmaz. Elimizde o kadar var artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Tamam. Yalnız 650 silah satmamız lazım arkadaşlar burayı açmak için. Ama açarız, merak etmeyin. Açacağız ve Squid Game'den kaçacağız vallahi, çok güzel olacak. Adem, para mara teklifini unut.
He.
Parayı boş ver. Buradan kaçıracağız bizi, tamam mı? Bundan daha önemli bir şey olamaz.
Tamam.
Kaçacağız seninle. Oğlum sen de her şey tamam diyorsun lan. Sen dünden razıymışsın gibi sanki. Çok
Yo değilim, seni kazıklayacağım ve burada da ilk ben çıkacağım, sen çıkamayacaksın.
ya hadi lan oradan. Göreceğiz, bakacağız. Tamam, çekil çekil çekil. Artık bir işin kalmadı burada. Gidebilirsin. Haydi şaka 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 gel. Bu ne lan? Oha, burada alttan gidiyoruz böyle. Evet arkadaşlar, 671 paramız var ve 780 silah üretmişiz. Şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Çok güzel. Bunlar araştırmalar yapıyor. Bize daha fazla para kazandıracak. Ve yeni yeri açtım. Oha, bir yer daha varmış burada. Burayı da açarız, hiç merak etmeyin. Abi şimdi buradaki rayı aldık. Adem!
Tamam.
<laughs> Gel çalışacağız, kaçacağız lan buradan. Buradan birlikte kaçacağız.
Ah!
Sen varsan ben varım. Sen yoksan ben yokum. Ben varsam sen yok.
Emirhan bağırırım bak Emirhan, Emirhan sus bağırırım vallahi bağırırım bak.
Tam sakin ol.
Belanı.
Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Hadi yap.
Bağırırım kendimi.
Yap. Sakin ol. Manyak çıldırdı valla, bağırırım diyor ya. Bir dakika, bunlar bakalım bunlar kaç para verecek.
Çıldırağınızı.
Valla merak ediyorum. Hadi pompalılar bakalım kaç veriyor. Oo, 20.000 veriyor. Oha. Yuh. Wow, oh my god. Wow, oh my god. Oh my god. Çok güzel. Hatta şöyle bir çalışan almaya başladım. Hadi bakalım. Evet Ademcan, yap bakalım, çalış çalış daha fazla.
Ademcan, Ademcan nasıl Ademcan iyiyim Ademcan, Ademcan nasıl Ademcan, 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 Ademcan nasıl Ademcan, Ademcan iyiyim Ademcan, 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 Ademcan.
Lan. O tam sakin ol. Sakin. Kaçacağız buradan, merak etme. Merak etme, delirdi valla, üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten üzülmeye başladım ya. Merak etme, buradan kaçacağız.
Üzüleceksin.
Üzüleceksin tam o zaman. Yaprak dalından koptuğu sonbahar sadece bahaneymiş. Evet, bu kadar. Sorsalar sebep neymiş? Sebep neymiş Adem? Ne oluyor? Neymiş sebep? Mıymış sebep?
Aha.
Evet efendim, pasta cila yapıyorum. Çok güzel bir şekilde pastalarımızı cilalıyoruz. Allah, Adem'i yerine aldım yanlışlıkla. Pardon. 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 Hop şöyle al al al, stok yenile. Hop şuraya koy. Abi ben ne kadar hızlı bir stok yenileyicisiyim ya.
Bu adam ben, bu adam ben, bu adam ben, bu adam ben.
Hangi adam?
Bak okula gösteriliyor bu adam ben.
Oha, sen kel misin? Ay şimdi tipe bakın arkadaşlar, kalpli malpli duruyor. Oğlum ne oluyor, bağırıp durma, kafayı yedin ha. Vallahi silahla sıkacağım ha.
Sıkıldım, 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 sıkıldım. Vallahi sıkıldım.
Çalışacaksın lan.
Vallahi sıkıldım. Gidiyorum ben.
Kaçmak için ya.
Gidiyorum.
Hayır, gel buraya. Buraya gel. 4 4 4. 1 minute. Bekle. Yoksa kaçamayız.
Hop.
Buradan kaçmamız lazım. Buradan kaçmamızın başka yolu yok. Anla artık.
Tamam, tamam.
Başka hiçbir yolu yok.
Evet, evet haklısın.
Bak stok yenileyici de koydum.
Evet.
Sadece biz buradan silahlarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel pompalarımız <laughs> üretiliyor ve burada full Ademcan ordusu var resmen. Evet Ademcan.
Adem, Adem nasıl? Adem, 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 Adem nasıl? Adem, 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 Adem.
Merhaba Adem.
Merhaba.
Merhabalar Adem.
Merhaba.
Merhaba, merhabalar, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz, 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 iyiyiz. Sen, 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 sen.
<laughs> Easy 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 easy. Oğlum bu ne? Niye full Ademler var? Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık milyonlara çıktı. Hayır.
Oh sonunda abi.
Abi bu sefer Ahmet geldi. Ahmet'in eski kostümü geldi arkadaşlar. Vay be, hop şuraya menajer de koyalım. Lan menajer de Adem. Uyan lan. Uyan diyor. Helal olsun.
Ya.
Vallahi helal olsun. 15 milyon toplamaya çalışıyoruz da. Oha, yeni yer açtık. Oo, 10 milyon istiyor. Yuh. Oha, bunu direkt alacağım 29 Robux'a. Abi ne kadar zekiyim ya. Aldım. Hatta stoklayıcı da alacağım. Bir sürü Robux harcayacağım buraya. Çünkü burası harbiden felaket para kazandıracak bize. Hop buradan çalışan da alacağım. Oh oh. Vallahi arkadaşlar çok güzel. Allah'tan Robux'umuz var. Çek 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 çek. Şu an ne üretiyoruz bu arada? Oo, AK-47.
Oha AK.
Oo, wow wow, oh my god. Wow wow. Hadi bunu da aldım. Ne oluyor? Bu arada arkadaşlar abone olup ve henüz bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmayı unutmayın.
Deng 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 bildirim. Ve bunu da aldım. Çok güzel. Şöyle şuraya menajer de alalım. Ve arkadaşlar artık vakit geldi. Gerçekten vakit geldi. Artık vakit tamam. Vakit doldu valla. Dur bir dakika. Oo, bunu falan da alabiliyoruz da bunu almaya gerek yok. Çünkü artık rebirth atacağız arkadaşlar. Ve bu ne anlama geliyor? Adem, Squid Game'i bitiriyoruz lan. Kaçıyoruz oğlum buradan.
Çok iyi.
Arkadaşlar resmen tünelin içine bir Squid Game fabrikası kurduk ve lan oğlum burada upgrade'ler varmış.
Ben buradan böyle kaçarım ki.
Neyse, çok da mühim mi? Oğlum mühimmiş lan. Oğlum keşke bunları önceden <laughs> yapsaydık arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Baya erken yani fark ettik değil mi? Baya baya erken fark ettik burada upgrade oldu.
Evet.
Neyse, 5 milyon paramız var. Vallahi kaçacağız arkadaşlar. Squid Game'den kaçıyoruz be. Adem gel gel, gideceğiz. Bavulunu valizini hazırla, gidiyoruz.
Hatırladım.
Allah'ın belası bu yerden kurtuluyoruz arkadaşlar. Vallahi kurtuluyoruz. Evet, 8 milyon paramız var. Ha gayret. Vallahi bayağı hızlı para alıyoruz bu arada şu anda. Hayvan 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 gibi para kazanıyoruz. Çok güzel. 10 milyon paramız var. Adem gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Neredesin? Çıkışa gel. Girişe gel daha doğrusu. Giriş mi? Çıkış mı?
Neredesin he? Giri.
Evet, 11,5 milyon paramız var. Kaçıyoruz. Kaçış anı. Squid Game'den kaçış. Adem gel, 18 milyonun birikti ulan frontmanler. Bittiniz lan siz ve alıyorum. Hazır mıyız?
Al.
Ve vallahi arkadaşlar aha da aldım. Ne oluyor? Ve evet arkadaşlar 15 milyona Squid Game'den kaçtık başarılı bir şekilde. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu gerçekten. Hemen sağınıza ve solunuza bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız ve Geronimo.